Arkadaşlar, bazı dizilerde, hatta büyük çoğunluğunda efsane aşkta kavuşma olduysa o büyü kayboluyor ve Sancar Nare ilişkisinde de bu oldu. O yüzden belki de Neslihan Atagül'ün gidişi ve Tuğba Büyüküstün'ün gelişi diziye taze kan gelmesine sebep oldu. Naresiz izlemem diyenler bir şans daha verin. Bence bu diziyi götüren aslında Sancar Efeoğlu, yani çok çok sevdiğim oyuncu Engin Akyürek'tir. Gelelim önümüzdeki bölümde neler olacak? Kulübede görünen mavi sandalda işi ne? Bunu kendisine bizzat soran Sancar tehlikeli ve kötü bir hayat hikayesiyle karşılaşır. Elvan'ın gözyaşları hepimizi etkiler. Senelerce Elvan'ın kısır olduğu yutturulan evlilikte asıl sorun Yahya'daymış ve net olan bir şey var ki ya Dudu hamile değil ya da babası Yahya değil. Yahya Efendi, Elvan'ı mumla arayacaksın. Bizi takipte kalın. Benimle aynı fikirdeyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.